Kol bölgesine uyguluyoruz. Masaj yaparak dairesel şekilde yediriyoruz.
Yediriyoruz. Sağlı ve sollu o zaman. Bir saat yönünde bir de tam aksi yönde.
Evet, sağlı tabii ki.
Yediriyoruz bu şekilde. Kaç dakika sürecek diyorsunuz?
beş dakikada kadar
beş dakikalık bir süreçte bu tüylerden kurtulacağız. Sonra bu tüylerden kurtulup pırıl pırıl cildimizde göreceğiz inşallah. Sonra da bu tüy azaltıcı sprey, bu çok ilgimi çekiyor. Çünkü lazer epilasyon için binlerce lira para veriyorlar. Hem de ciltte işte kızarıklık oluyor, leke oluyor. Başka hangi bölgeye uygulayacağım?
omuz bölgesine.
Omuz bölgesi mi?
Evet.
Ee, çok güzel de bir kokusu var, bana buraya kadar geldi. Sevgili izleyiciler, hani bu e, nerede faydalı bir şey var bir acayip kötü kokar diye bir e, öyle bir söylenti vardır. Ama işte borda öyle bir koku var ki harika mis kokular geliyor. Hani bu da artı bir avantaj yani, o kötü kokulara da e, sabretmek zorunda kalmıyorsunuz. Omza da uyguladık. Başka hangi bölge, herhangi bölge uygula, uygulayacak mıyız?
Bir de enseye.
Enseye de başla sen yapmaya. E, deminden beri şunu söylüyorum. Yani biz bor dediğiniz zaman dünyadaki e, bor rezervlerinin yüzde yetmiş dokuzu Türkiye'de çıkıyor. yüz yetmiş dokuz lira değil. Şu andan itibaren şu dakikalar içerisinde sıfır iki yüz on altı iki yüz yetmiş sıfır yedi yetmiş yediden bizi düşüren tüm izleyicilerime kota koymadan, sınır koymadan sadece ve sadece yetmiş dokuz liraya gönderiyoruz. Bakın bu Meriç Erkan çılgınlığıdır. Fiyatı yarı fiyatının altına çektim. Neden yarı fiyatın altı? Çünkü K D V kargo da bizden. Bunun K D V ve kargosunu çıkarttığınızda zaten elli liralık bir rakam çıkıyor. Ya burada imkanımız bu kadar şu anda.
Aldıktan sonra evet.
Banyoda olsak direkt zaten banyoya gir, e, suyunu dök, e, durulan. İşte görüyorsunuz alıyor.
Çok kolay bir şekilde.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hiç e, konuşacak hiçbir şey yok. Şu anda e, deride bir renk değişme olmadığını ben buradan görüyorum. Artık kameralar bizden daha iyi görüyor Mehmet Bey. Bu anı sevgili izleyicilerimiz görsün. Ee, yani e, şunu söylemeye e, çalışıyorum. Yani bu merdiven altı bir takım ürünler yapılıyor. Ucuza mal edeceğim diye, para kazanacağım diye insanların sağlıkları hiçe sayılıyor. Onun için bu konuya da el attık. Ha işin bir de bor madeniyle alakalı olması beni ayrıca cezbetti. Şu anda tabiri caizse sinek kaydı tıraş olmuş gibi. Hiçbir şey yok. Şu anda teni e, tamamen bebek e, bebekken doğduğu şekle geldi. Renkte herhangi bir değişiklik. Şimdi onu da bakın spreyi sıkıyoruz, görüyorsunuz. Bu da tüyleri çok ciddi oranda azaltıyor. Ciddi oranda azaltıyor ve tüylerinize yavaş yavaş bay bay diyorsunuz.
Omuzda ve ensede. Mesela şimdi enseyi de alırız.
Omza bak, omza bak.
Mesela birçok insan ensesinde de kullanabilir.
Sen de iyi kaslıymışsın ha, iyi çalışmışsın ha maşallah.
Bakın şimdi ensedeki tüyleri alıyoruz.
Bir ense tıraşını göreyim bakayım. Al şunu bir ense tıraşını göreyim. Hani böyle muhabbetler vardır ya.
Evet.
Şu anda e, işte omuzda, ensede herhangi bir tüy dahi kalmadı. Tüy dahi kalmadı. Bakın şuraya da bakın. Burası da da hiçbir şey kalmadı. Görüyorsunuz.